Eternal Fire'ın yeni CS2 kadrosu artık karşınızda. Dün saat 7 civarında açıkladılar ve ben her ne kadar videoyu dün çekemesem dahilinde bugün hem kadroyu hem kaliteyi hem tier'larda hangi tier'lara girebileceklerini ve neler yapıp neler yapamayacaklarından bahsedeceğiz. Yurt içi başarı olarak zaten yüksek ihtimalle en iyi kadro tekrardan kendileri olacaktır. Fakat yurt dışı başarı konusunda yurt dışı turnuvalarda neler olacak neler olmayacak bunların hepsini tartışacağımız bir videonun içerisindeyiz. Şimdi kadrodaki isimler zaten sürpriz değil. Buradaki çoğu ismi insanlar bekliyordu. Özellikle imoRR ve calyx core'larından oluşan bir kadro olmasını bekliyorlardı. Ve bununla da birlikte şöyle de bir info var. Kadrodaki her oyuncuyu imoRR'un kendisi seçmiş ve imoRR'un kendisi kurmuş. Ve bununla da birlikte hem main AWP oyuncusu olacak hem de oyundaki IGL olacak. Yani in-game leader olacakmış. Yani oyunu kontrol eden kişi ve aynı zamanda bir AWP oyuncusu olacak. Genellikle çok popüler bir ikili değil bu arkadaşlar, bilmiyorsanız. Bunu en popüler örneklerinden bir tanesi Jame. Jame de aynı şekilde ana AWP oyuncusu artı IGL rolünde genellikle görev yapan bir oyuncu. Benim çok sevdiğim bir rol değil. Çünkü ana AWP oyuncusunun şahsen IGL olması benim çok hoşuma giden bir nokta da değil. Oyunu genellikle daha yavaş oynattırıyorlar ama imoRR'un oyun stilini biliyoruz. imoRR hiçbir zaman yavaş oynamaya bayılan bir oyuncu da değil benim gözümde. O yüzden eğlenceli, ilginç bir gameplay çıkabilir diye de düşünüyorum. İşin sonucunda buradaki isim imoRR olunca. Ama normal şartlarda dediğim gibi favori bir ikilim değil bu konuda. Bundan da emin olabilirsiniz. Şimdi devam etmem gerekirse buradaki kadroda imoRR ve calyx hakkında çok fazla konuşmaya gerek yok. imoRR yaklaşık olarak 2-3 yıldan beri Tier 1 hiçbir turnuvaya girmemiş. Genellikle daha yayıncılık üstünde duran bir isim. O yüzden de tekrardan kendisini pro sahnede görmek farklı hissettirecektir. Eskisi gibi geri dönebilecek mi, göremeyecek mi bunu göreceğiz. Çünkü imoRR'un kariyerindeki ilk büyük pause dediğimiz bir ara değil bu. Daha önceden de kariyerinde ufak tefek araları olmuştu ve genellikle de her zaman iyi bir şekilde dönmüştü. Fakat neredeyse 2023'ten bu yana uzun zaman sonra imoRR'u tekrardan sahnede göreceğiz. Calyx, Sangal performansı birazcık soru işaretliydi diyebiliriz. Sangal'la bence çok iyi tutunamadı ve Sangal'ın kadrosuna çok iyi oturmadığını da düşünebiliyorum aynı zamanda. O yüzden tekrardan imoRR'la birleşmeleri nasıl olacak, neler bitecek onlardan bahsedeceğiz. Fakat burada yeni 3 tane ismimiz var. Luxen, Crazy ve M-Star. Onun dışında burada iki tane de koçumuz var. El Principal'la Crystal Hand. Crystal Hand zaten normal Aurora kadrosuyla da çalışıyordu diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Aurora kadrosu Eternal Fire iken çalışıyordu yanlış hatırlamıyorsam diye düzelteyim. Fabre ile birlikte çalışıyorlardı. El Principal'ı da daha önce de akademide falan filan görmüştüm. Bir tane de Amerikan takımında çalışıyordu. Bir de öyle hatırlıyorum. Ne kadar başarılı ne kadar başarısızdır çok koç analizi etmek, oyuncu analizi etmek kadar kolay olmadığı için çok fazla fikir belirtmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. O yüzden de genel olarak koç konusunda daha sakin ve hafif duracağımdan da emin olabilirsiniz. Sadece benim sevmediğim şey biliyorsunuz ki staff ekibi olarak daha dar olması. Yani iki staff'ın ben Giriş seviyesine ne kadar yeterli olduğunu düşünsem de olur da gelecekte daha yüksek yatırımlara geçmek istenilirse ve 5 Türk korunup daha üst seviyelerde oynanılmak istenilirse iki koçun, özellikle sadece iki tane Türk koçun yeterli olamayacağını şahsen düşünüyorum. Bunu da net bir şekilde eleştiri olarak vereyim. Çünkü dediğim gibi e-spor işi birazcık uzun soluklu bir iş. Böyle proje takımları da uzun soluklu projeler olmak zorunda. Ve bir yerden sonra hiçbir şekilde başarı gelmezse genellikle en güzel olan şeylerden bir tanesi dışarıdan freelance yardım alabilmek oluyor. Bu zamanda Xyp9x'in MOUZ'a girişindeki MOUZ'un inanılmaz dominasyon dönemini hatırlarsınız. Çok güzel örneklerden bir tanesidir. Şimdi Emstar'ı ben uzun zamandan beri izlediğimi hatırladığım için ve diğer kadroya göre, en azından Luxen ve Cerezi'ye göre çok daha yaşlı olduğu için, yaşlı demez adam 26 yaşında da gene de diğerlerine göre daha yaşlı olduğu için en azından şunu söyleyeceğim, yüksek ihtimalle daha consistency tabanında bir oyuncu. Yani stabil kalsın, patlama yapmasın, belli bir seviyede oynasın bize yeterli ama buradaki bence kesinlikle ve kesinlikle mercekler Luxen ve Cerezi'nin üstünde olmalı diye düşünüyorum. Çünkü İkisi de 20 yaşında, ikisi de genç ve bu üçlü hani Emstar, Cerezi ve Luxen üçlüsü direkt Pasifik'ten transferle geldi. Bonservis bedeliyle geldi ve bu yüzden de şahsen birbirlerine alışık bir üçlü ve normal oynadıkları 5'in dışında çok daha yüksek iki isimle oynayacaklar. Calyx ve Imor'la oynayacaklar ki Calyx zaten şu anda aktif olarak Tier 1'de oynayabilecek bir oyuncu. Öte yandan Imor da daha önceden Tier 1 seviyesinde oynayabilmiş bir oyuncu. Fakat dürüst olmam gerekirse bu kadro Tier 1 mi? Bu kadro Tier 1 değil. Şu an şahsen dürüst olmamı isterseniz de objektif olarak konuşmak gerekirse Tier 2.5 seviyesinde oldukça rahat oynayabilecek bir takım. Üstüne çıkabilirler mi? Kesinlikle çıkabilirler. Özellikle dediğim gibi Luxen ve Cerezi'den çok büyük beklentilerimin olduğunu söyleyebilirim. Çok gençler, çok büyük etki bırakabilirler ve çok büyük de işler başarabilirler. Tabii ki de ben Pasifik'in kadrosunu izlediğim durumlarda genellikle çoğu durumda Eternal Fire Akademi'ye karşıydı ve çoğu durumda Pasifik'in bu kadrosu Luxen, Cerezi, M-Star'lı kadro Eternal Fire Akademi'yi yenmişti. O yüzden de Türkiye'deki, yani Eternal Fire'dan sonraki o dönemki en iyi kadroydu Pasifik'in kadrosu. Ben şahsen beğeniyordum. Pasifik hem Valorant'ta hem de CS'de güzel işler başarıyordu son dönemde. Ve genellikle de güzel transferler gerçekleştiriyor son dönemde. Güzel bir böyle bir Ajax, Benfica, Porto vari bir yer olmaya başladı gibi de duruyor birazcık birazcık. Neyse. Şimdi dürüst olmam gerekirse kadroyu beğendim mi? Kadroya bayılmadım ama 5 Türk imkanınız var. Hani siz yabancı oyuncu almak istemiyorsunuz. Biz 5 Türk'ten devam edeceğiz. Türk bir coaching ekibimiz olacak tarzındaki bir fikriniz varsa doğal olarak da en zekice sistem buradaki oyuncular oluyor. Ve özellikle de söyleyeyim, bazılarına sorabilir işte niye bu oyuncu olmadı, niye bu oyuncu olmadı. Dediğim gibi Imor kadroyu kendisi kurmak istediği için yönetimle birlikte, yönetim de Imor'a bu izni verdiği için şahsen böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Kötü mü değil mi? Bunu ilk official'larda göreceğiz fakat gece 4'te 5'te kalkıp bunları izlemeye hazır olun. Çünkü genellikle bu low tier'daki turnuvalarımızda salak saçma saatlerde başlayabiliriz. Onun da alışkanlık olsun. Peki diyeceksiniz ki şimdi büyük bir çoğunuz, abi Aurora'yı mı tutuyorsun, Eternal Fire'ı mı tutuyorsun? Karşı karşıya gelseler ne olur? Bir, Karşı karşıya <laughs> gelmezler yakın bir dönemde. O yüzden o soruyu birazcık erteliyorum. Ama ikincisi olarak şahsen işin sonucunda Eternal Fire'a hala da birazcık yani çoğumuz ne kadar üzgün kırgın olsa dahilinde, belli başlı durumlarda diğer oyunculara da ne kadar üzgün kırgın olsalar dahilinde X de bir nevi bir Türk takımı. Her ne kadar ben hala da Aurora'nın Türk tabanlı olduğunu kabul etmesem de yapacak bir şey yok yani. En azından Eternal Fire Türk based bir takım. Ve tekrardan imoRR'u görmek beni heyecanlandırıyor. Ama şunu söyleyeyim. 2025 içerisinde kadroda hiçbir gelişme olmazsa da bu kadro neler yapabilir neler yapamaz birazcık daha pesimistlemeye başlayacağım. Tabii ki 2025 özellikle bu yıl oturması için birazcık zor bir yıl. Çünkü hiçbir majör elemelerine gidilemeyecek. Puanlar Valve sıralamalarında çok çok daha aşağı yerlerdeler. Tekrardan sıfırdan puan kasmaları gerekecek bu takımların. HLTV'de, WoW sıralamalarında, regional rankinglerde uğraşmaları gerekecek. Her turnuvaya girmeleri gerekecek ve bu turnuvalara girerken de sürpriz yapmaları beklenilecek ve işin sonucuna ne olursa olsun Eternal Fire gibi bir markanın da altında yaptıkları için herhangi bir markanın altında yapabilmelerine göre daha fazla bir stres, daha fazla bir fan baskısı ve daha fazla bir beklenti de olacaktır. O yüzden şahsen çok zor bir iş, dürüst olmam gerekirse. Çünkü bu yüksek fanı olan herhangi bir futbol takımının bir anda tüm kadrosunu satıp sıfırdan bir kadro oluşturması gibi bir şey. Ki her zaman çok iyi bir şekilde sonuçlanmıyor biliyorsunuz bu belli başlı sporlarda. Ama en azından buranın içerisinde belli başlı stabil isimler var. İzlerken zevk aldığım, izlediğim, bildiğim isimler var. Ve bu yüzden de birazcık da olsa güvenim var. Ama dediğim gibi bu projenin ilk 6-7 ayda bir ışık vermesi gerekiyor ki devamına neler olup neler olamayacağı belli olsun. Kadro güzel oturursa zaten imoRR'la Calyx daha önceden birlikte çalışmış ikili, birbirini tanıyan bir ikili ve geri kalan üçlü de gene birlikte oynayan bir üçlü. Ve bu sayede aslında halihazırda belirli bir kimya olacaktır takım içerisinde ve özellikle farklı farklı tryoutlar yapıldığını düşünmem ve duyduğum kadarıyla söylemem gerekirse de diğer kadrolara göre şahsen en azından halihazırda güzel bir kimyayla genç iki tane isimle birlikte olması beni şahsen mutlu ediyor. Benim bildiğim kadarıyla Emstar aslında IGL. imoRR burada IGL'lik rolünü aldığı için Emstar'ın hangi rolde oynayacağını tam tamına emin değilim. Çünkü dediğim gibi çok Türkiye odaklı CS izlemiyorum. O yüzden benim de aklımdaki soru işaretlerden bir tanesi aslında bu. Ama dediğim gibi en azından iki tane koç, oyuncuları tanıyan koçlar ve koçları tanıyan oyuncular çok çok güzel bir durum. Ve daha önceden de birlikte çalışan isimler olduğu için de şahsen avantajlı olacağını düşünüyorum. Ne olur ne biter birazcık tartışmalı dediğim gibi. Ama bir umudum var mı? Tabii ki de bir umudum var. Derinlemesine diğer kadrolar gibi analizlik çok büyük bir miktar yok. Çünkü çoğu oyuncunun kariyeri çok çok uzun oyuncular değillerdi. Fakat Pasifik'te dediğim gibi alınan sonuçlardan ben şahsen tatmindim ve Pasifik'i Eternal Fire'dan o dönemde en azından sonraki en güzel Ve en kaliteli kadrolardan bir tanesi olarak da görüyordum. Tabi o dönemde ne olduğunu bilmiyorum. Pasifik'in içerisinde projeyi kuran kişiyi çıkarttılar. Oyunculardan bir tanesini çıkarttılar. Yerine başka bir oyuncu geldi. Orada birazcık bir dramalar döndü hatırlıyorum. Ama tam konuları hatırlamıyorum. Ama normal kadrodaki Pasifik'in beşlisinde ufak bir drama döndüğünü hatırlıyorum. Onu da araya not düşeyim. Yorumlarda bilenleriniz vardır elbette. Daha benden ayrıntılı. Onu da anlatmak isterseniz veya okumak isterseniz yazılanlar elbette olur. Onun dışında imoRR'un böyle bir sorumluluk alması bence çok güzel. Herkes imoRR'u biraz daha for fun, yayıncı, streamer tarzında birisi olarak algılıyor. Ve imoRR'un da ilk kez belki de bu kadar istekli kendi projesi olarak adlandırabileceği bir projede olması beni şahsen çok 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 sevindiriyor. Komik bir şey söyleyeyim. Eternal Fire şu an HLTV'de 215. ama Eternal Fire Akademi 194. mü ne? Yani düşünce ilk kez ömrünüzde bir akademi takımının normal bir kadroya karşı daha yukarıda olduğunu görebilirsiniz. Fakat bu kısa bir sürede değişir diye de umuyorum. <laughs> Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi ana olayımız sonraki turnuva neler olacak, hangi turnuvalara katılacaklar, neler olacak ve ne tarz problemler çekecekler. Çünkü ne olursa olsun 5 Türk bir kadro olmasıyla birlikte vize problemleri tekrardan çıkabilir, farklı problemleri olabilir ve bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Bunları görmek dışında Skins Monkey'de görebiliriz. Skins Monkey'de bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi arkadaşlar. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasında 5 euro varan bir bonus elde edebiliyorsunuz. Bununla da birlikte kalmadan gene LEGOCAN kodunu kullanarak yapacağınız herhangi bir yüklemede %30 yerine 35'e varan bir bonusa sahip olabiliyorsunuz. Tabii ki de sitenin amacını bilmiyorsanız site bir takas sitesi arkadaşlar ve bu takaslarınızı yaparken herhangi bir kolaylığa sahip olabiliyorsunuz. Eğer elinizdeki skinleri değiştirip farklı bir bıçağa geçmek isterseniz kolay bir şekilde bunu yapabilirsiniz ve skinlerinizi değiştirirken de belli başlı avantajlara sahip olabilirsiniz. Tabii skin değiştirmek istemiyorsanız veya skin almak istemiyorsanız da açıklama ve sabitlenmiş yorumlardaki linkten gene tıklayıp freebies kısmına veya Türkçe'de hediyeler kısmına gelip günlük, haftalık ve aylık olarak da buradan çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdi son doğru gelmek gerekirse dediğim gibi 2025 kritik bir yıl. 2025'e ne olup ne biteceğini görmek ve izlemek lazım. Her şey beklenilen gibi olursa her turnuvada kadro yavaş yavaş üstüne koymaya başlar. Güzel bir playstyle seçilir. Güzel birkaç tane ana haritası bulunur ve bu ana haritaların üstünden oynanmaya devam edilirse çok güzel başarılar elde edilebileceğini düşünüyorum. Ama hatırlarsan Eternal Fire ilk kurulduğu zaman ne kadar kadro değişikliği olduğunu, ne kadar kadroların oturmadığını ve her ne kadar 2021'de Major'e gidilmesine rağmen Antwerp'li yanlış hatırlamıyorsam Antwerp Major'una gidilmesine rağmen hala da ufak tefek problemler olduğunu, ondan sonra bile oyuncu değiştiğini hatırlarsınız. Bir sürü soru işaretini görebilirsiniz. O yüzden de dediğim gibi Osmanlı İmparatorluğu bir günde kurulmadı <laughs> diyelim. Birazcık salakça bir statement olacak ama tek günde kurulmadı. 600 yıllık bir imparatorluk ve bu mantığa da gittiğin zaman da tek günde Eternal Fire'ın tekrardan kurulmasını bekleyemezsiniz. Gelecekte oyuncular değişir değişmez. İşin sonucunda biz burada içerik üreticisi olarak yapabileceğimiz en büyük şeylerden bir tanesi ara sıra maçlarını izleyip kendi fikirlerimizi belirtmek olabilir. Umuyorum ki proje güzel bir şekilde biter. Biter demek çok doğru olmaz. Güzel bir şekilde ilerler, bitmez ve bununla da birlikte tekrardan bu oyuncuları daha güzel yerlerde görebiliriz. Özellikle dediğim gibi Crazy ve Lunksen'den birazcık bir beklentim var. Hem genç yaşlarından kaynaklı olarak hem de daha önceden birkaç maçlarını izlediğim ve hatırladığım kadarıyla da performansını beğendiğimden ötürü. Onun dışında bugünlük benden bu kadar olsun. En azından Eternal Fire'ın yeni kadrosu hakkında konuşmuş olduk. Ne olacak, ne bitecek bunların hepsini konuşmuş olduk. Genç bir kadro, beklentili olunabilecek bir kadro fakat şu anda bomboş beklentilere girmeye gerek yok. Birkaç turnuvasına girelim, izleyelim, sonra üstüne tekrardan konuşalım. Dediğim gibi merak ediyorum imoRR'un IGL ile birlikte. Görüşürüz. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olabilir ve videoya da beğeni atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.